Hadi bakalım. Ha, gel gel böyle yanıma. Değerli çocuklar, değerli okul müdürümüz bizleri buraya davet etti. Tabii davet etmesinin sebebi, amacı özellikle sizlere hizmet etme adına kurulan belediyelerin sizler için ne yaptığı kısa ve öz bir şekilde ve sizlerin belediye anlamındaki sorumlulukları, bizim sizden istediklerimiz, sizin bizden varsa talepleriniz, bunları almak, burada yaptığımız çalışmaları anlatmak, duygularımızı, düşüncelerimizi sizinle paylaşmak, özellikle de sizi sevdiğimiz için burada olduğumuzu gösterme adına geldik. Bilginiz olsun. <laughs> Daha huzurlu bir ortamda yaşamanız adına, daha güzel sokaklarda, daha aydınlatılmış sokaklarda, daha güzel kaldırımları olan, parkları olan yerlerde yaşamanız için görevli kılınmış kişileriz. Biz ne yapıyoruz? Biz sizler, sizlerin oturduğu alanların daha güzel bir ortamda oluşması için yol yapıyoruz sizlere. Kaldırım yapıyoruz sizler için. Yolda yürürken arabaların size belki çarpmaması için daha dikkatli bir şekilde eve giderken, evden gelirken, okula giderken, okuldan gelirken yürümeniz için kaldırımlar yapıyoruz sizler için. Bunun yanında ne yapıyoruz? Çocuklar, parklar yapıyoruz. Ben tahmin ediyorum sizin oturduğunuz, ikamet ettiğiniz sokaklarda, mahallede parkı olmayan yer yoktur. Herkesin evinde, yani evinin yanında parkı var mı? Tabii biz bu parkları yaparken sizden istediğimiz ne biliyor musunuz? Parkları koruyup kollamanızı istiyoruz sizden. Yine biz özellikle çocuklar için, bakın biz siz değerli çocukları çok sevdiğimiz için sizler için bir oyuncak müzesi şu an yapıyoruz. Bilginiz var mı? Evet. Siz gelip o oyuncak müzesinde dolaşıp oyuncakları göreceksiniz. Sizden on beş yirmi yıl önce babalarınızın oynadığı oyuncaklarla şu an bugünkü çocukların oynadığı oyuncaklar arasındaki farkları göreceksiniz.
Öğretmenim, ben sizden bir şey isteyeceğim. Her okuldaki her sınıflara geri dönüşüm kutusu koyar mısınız?
Çok güzel, tebrik ediyorum seni. Şimdi bu geri dönüşüm konusunda değerli çocuklar, özellikle sizin de bu konuda duyarlı olmanızı istiyorum. Sizin içtiğiniz meyve sularının, ondan sonra kola kutularının geri dönüşüm kutularına atıldığı zaman ülkemize katkı sunduğunuzu unutmayın. Onlar tekrar geri dönüşümle birlikte tekrar kullanılıyor ve ekonomiye bir katkı sağlamış oluyoruz.
İlk önce hoş geldiniz.
Evet.